Kurban Bayramına sayılı günler kaldı. Bugün hayvan pazarında satışlar başladı. Fiyatları nedir? Hayvan alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Sizler için sorduk. Efendim hayırlı pazarlar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Büyükbaş, hoş bulduk. Büyükbaşlarda fiyatlar kaçtan başlıyor, kaç kadar devam ediyor?
Vallahi hisse bu sene iki buçuk, üç buçuk arası gidiyor. Hisse hayvanlarımız. Büyükbaş erkek hayvanlarda yediden başlıyor. yirmi beşe kadar hayvan satılıyor. Ağırlığına göre. Canlı kilo bu sene yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz aralığında gidiyor.
Ee, hayvanın kurban sayılabilmesi için kaç yaşında olması lazım büyükbaş?
Bir, yani kurban için büyük başta iki yaşını geçmesi lazım. Şu an iki yaşında geçen hayvanların kapak diyorlar da. Aslında kendi hayvanınız olduğunda emin olduğun zaman, iki yaşında olduğu zaman tamam ama genelde bakarsa kapak atması lazım. Yani iki yaşında kazma çıkarması lazım.
Peki bir alıcı olarak kurban alacak olursa e, sağlığını nasıl kontrol edebilecek? Nasıl bilecek sağlıklı olup olmadığını?
Sağlığı zaten hayvanın tüyünden bellidir. Parlak olması lazım. Zaten hayvan kendi açık iyi kötü gösteriyor. Böyle zayıf, kuru kemik olduğu zaman, kuru kemik olduğu zaman biraz uzak dursunlar.
Burada burada yaşlı başlı adamına ter
Tam tipinden belli. Aslında bu pazara gelen hayvan zaten çoğu da yorgun gözüküyor. İşte yorgun olduğunda hayvan biraz sıkıntılı gibi duruyor ama genelde zaten sağlıklı hayvan, öyle sıkıntılı hayvan zaten girişte veteriner kontrol ediyor pazarımızda. Öyle bir sıkıntılı hayvan çıkmıyor piyasaya.
Beş lira var ya.
Abi burayı çekin, burayı çekin.
Bu ne kadar gıcık ya?
Niye sıkıştırıyorsun adamı ya?
Ya o...
Pazarlık yaptım. Bak sen bir şey dedim ben. Şöyle aç abi. Gel abi adam işini yapsın.
Ya bak hele ya.
Hangisine şimdi pazarlık hangisine? Abdullah abi. Üçüne ya. Üçüne.
Şöyle.
otuz üç lira dedim. Dayı dedi otuz lira ben bir şey. Geçen Allah'ım gel bakalım
Ya da...
Abdullah abi yirmi yedi lira.
danalar duruyor daha. Geçen
Ya laf
Hayırlı olsun.
on bir liraya
Lan
etme, laf benim laf.
vallahi aldık bunları. Adem abi sen yirmi sekiz diyorsun abi.
bu mal ya bu mal bir daha satılacak.
Ya iste ver, iste ver.
Abadayı.
beş yüz kıra beni kıra, kıramazsa kıramam ya.
Bak padokta mallar var. on liraya aldık gel sana vereyim.
Ya beş yüz kırdık laf etme.
Sen bir Adem'le uğraşacaksın.
yirmi yedi.
Adem en az yirmi bir kişiyle uğraşacak ya.
Ya ben...
Yok yok. La la veneke veneke. Yok.
Ne verdin?
yirmi yedi lira.
Ya ya.
Sen kaç yapıyorsun abi?
He?
yirmi yedi lira abi.
Ben ne diyorum ya?
Olmuyor Mehmet abi şimdi. Zaten otuza bırakıyor. Allah aşkına otuza Kaç?
Yok ben bırakmam.
Kaç ya şimdi? Eğer onlar otuza bıraksa ben bin lira. Bir de şimdi var ya artık dur hele.
Vallahi ben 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 değil. Ben de senin gibi adam otuz üç diyorum.
Şimdi Mehmet abi bu adamınki artık belli.
Desin.
Bizimkinin ne olacağı belli değil. Allah göstermesin kalıverdi mi de her birini ikişer lira zarar.
Ya da tamam. Allah satan almayan bir şey.
beş yüz bin lira kazanır.
Ya laf etme. Ulan laf etme lan. Ulan ben gitti gitti bir laf etme.
Vallahi yordun beni iyice. Yorum yorum yoruldum ben. Allah'ım ya Rabbim niye yoruyorsun beni?
Tamam konuşma.
Ulan böyle bir mal almadım hayatım.
Az önce bir hayvana, kurban hayvanı aldınız. Ne kadar aldınız?
Yaklaşık üçü onar lira oldu.
Üç tanesi de on bin lirada.
Şey onar lira tanesi.
Tanesi on bin lira, otuz bin lira.
on lira. otuz bin lira.
Hangileri, şunları mı aldınız?
Birisi gidiyor, ikisi de bunlar.
Hayırlı kurbanlar.
Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. İnşallah e, nasip olur da biz de kurbancılara yardımcı oluruz. Çoğalır.
Bir şey.
Bu kurbanımızın fiyatı ne kadar?
Buna yirmi sekiz bin beş yüz lira istiyoruz.
Kaç kilo geliyor canlı?
Canlı ağırlık bir tona yakın. beş yüz üzeri karga set çıkar.
Yaş olarak kaç yaşında?
Ya şu anda iki yaşından fazla. Kurban olacak şekilde. üç yaşına yakın.
Bir hayvanın sağlıklı sağlıksız olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Sağlıklı olup olmamasını zaten e, hasta hayvan belli eder. Ağzından, gözünden, ayağından, her şeyinden belli olur yani hayvanların. Burada en önemli olan erkeklerde zaten ağzı açık oldu mu kurban oluyor. Dişi hayvanlarda gebelik kontrolü yapılıyor burada. Ee, bunun dışında zaten bakınca bilinir. Hasta hayvan da pek girmez zaten buralara.
Hayvan pazarında ikinci gördüğümüz en büyük hayvanlardan bir tanesi bu.
Evet öyle. Alıcısını bekliyoruz. Daha gelen yok. Merak ilk defa geçiyor ya.
Bunlar ne kadar fiyatları?
Bu hayvanlarımız da altı bin beş yüzde yedi bin, yedi bin beş yüz civarında satılıyor. Ee, uygun bütçede hayvan. üç tane küçük baş parasına satılıyor. Ee, yaylımdan gelen hayvanlar, genç hayvanlar bunlar da üç yaşında. Ee, ekonomiye göre de bunlar şu anda en cazip hayvanlar bunlar. Ha, büyük hayvanlar yanında da bunlar pahalı. Onun içinde bunun gibi altı tane çıkar. Hayvanın boyutuna göre fiyatlar değişiyor yani mutlaka.
Bu hayvan kaç yaşında şimdi?
Bu hayvanın yaşı da üç dört civarında, iki doğum yapmıştır.
Bu niye bu kadar küçük kalmış peki?
Yaylım hayvan, bunların cinsi değişik. Yani cinsleri bu, büyümez bu hayvanlar, ancak kilo alırlar.
Bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı yedi bin lira. İki kişilik. Buna yedi bin lira, bunda altı bin lira gibi satıyoruz. altı altı buçuk gibi.
Bugün satışımız oldu mu?
Sattık çok şükür.
Hadi hayırlı olsun. Sağlam da düşmez. Tonluk tosunumuz da hayırlı olsun hadi.
Küçük başlarımızın fiyatı ne kadar?
bin beş yüz lira abi.
En aşağı bin beş yüzden mi başlıyor? Kaçtan başlıyor fiyatlar?
bin beş yüzden başlıyor, bin iki yüze kadar hayvan vardı küçük baş. Kuzular.
Küçük başlarda hayvanın sağlıklı, sağlıksız olup olmadığını nasıl anlayabilir alıcı?
Ya biliyorlar, bilmese de bilenler anlatıyorlar zaten.
Yani bir bileni geliyorlar, öyle mi?
Evet, kesinlikle geliyor. Gelmesi de lazım yani.
Tahminen bir hayvan kaç kilo geliyor?
otuz, otuz beş, yirmi, en eksiki on sekiz bu kadar.
Efendim, kurban pazarının ilk günü bugün. Bir değerlendirme alabilir miyiz sizden satıcı olarak?
Evet. Tabii tabii. Kurban pazarını kendiniz görüyorsunuz. Mallarımız hep kepaze, ayakta, kurbancı yok. Olmamasının nedeni de hep bu marketler. Marketlere verdiler bu işleri. Hiç adam kurbanını görmeden, kurbanını görmeden kiloyla et alıyor. Bizler iki sene dana beslemiştik. Bu danalar bizlerin, danaları çek. İki sene emek vermiştik. Yem paralarını bu sene nasıl ödeyecek diye onu düşünüyoruz şu anda. Görüyorsunuz durumumuzu.
Bir hayvanın maliyeti ne kadar size iki yıl boyunca?
Aylık bir buçuk milyar. Dananın, bir dananın aylık bir buçuk milyar maliyeti var. Seneliğini sen hesap et. Aylık bir buçuk milyar yemiyor. Yem paralarını nasıl öderiz diye düşünüyoruz.
Şu anda biz et olaraktan kırk sekize mal ediyor hayvanın. Karkas kırk sekiz bin liraya mal ettiğimiz eti biz kırk beş bin liraya şu anda kurbancıya satamıyor. Bir kurbanın maliyeti kırk sekiz bin lira karkas olaraktan bize. Ama şu anda biz kırk beş bin liraya dek getirip de satamıyor. Biz üç bin lira zararı üstümüzü çekmeye razıyız ama satamıyor.
Bu konu hakkında yetkililerin ne yapmasını beklersiniz isterseniz?
Yetkililerin vakıflar, marketler bunları kiloyla net satmayı bırakacaklar. Biz ağzı bozuk hayvan, iki yaşındaki hayvanı satıyoruz. Ağzı bozuk olmayan iki yaşına girmemiş hayvanları kilo olaraktan otuz bin lira, otuz kilo et vereceğim diyor. Sana iki buçuk lira diyor.
Sayın yüz on ikilerden de bahset aldıkları.
Yaş, vakıf, vakıfların topladığı yüz on iki hayvanlar, hasta hayvanlar, bunları kurbana kesiyorlar.
Vakfın.
Biz semiz burada hayvanlarımızı herkesin gözünün önünde sattığımız hayvanları satamıyor. Bu vakıflar varken. Biz perişanık, besici perişan. Biz kurbanda yem parasını nasıl verecek bilmiyor.
Peki, teşekkür ederim.
Hisse bizler iki buçuk üç milyar arası satakana vakıf bin yedi yüz elli yazıyor. Nasıl yazıyor? Ne eti satıyor bu adam? Ne eti satıyor? Hiçbir alan kendi kurbanını görüyor mu? Biz görüyoruz. Vakıfların topladığı hayvanları hepsini biliyoruz. Ama konuşamıyoruz. Büyük markete şokuymuş, bimiymiş, şunuymuş, bunuymuş. Bunun kurbanla ne işi var arkadaşım? Satsın püsküvütünü, gofretini, işine baksın.
Migros'ta başörtü yasak, kurbanlık satın.
He, şuna bir bak, kepazeliğe bir bakın arkadaşlar.
İki senedir dana yetiştirmiştik, kurban beklemiştik. Bizim danalarımız burada geliyorsun yirmi üç milyar istiyorsun. Adam ağzı bozuk olmamış hiç. Kurbanla alakası olmadık danaya aynı danaya on dokuz yirmi milyar istiyor. on yediye veriyor. Bunun adı kurban oluyor. Adam hiç hisse ya benim hemen paketli gelsin. Marketler hep bunu yapıyor. Bizler yapamıyoruz. Onlar vakıflar, şu vakıflar var. Hacı ayağıyla geçinenler. Fethullah vardı. Fethullah başımıza on beş Temmuz'u çıkarttı. Bunlar ne çıkartacak? Bu adamlar ne çıkartacak? Bunları yayından arkadaş kaldırman. Kesmen bu konuştuğumuzu. Ben sonuna kadar Tayyipçiyim. Ben Tayyip'e oy veriyorum. Hala veriyorum ama Tayyip'e bunlar gitmiyor. Tarım Bakanı, kasaplara güvenin. Kasaplara iş bırakmadınız ki. Marketlere bıraktınız bizim işimizi. Ben baba mesleğim. Ben o girmiştim kırk beş elli yaşına. Adam marketçi bu işi yapıyor. Benim yapacak bir işim yok. Market yapamıyorum ben. Fasulye nohut da satamıyorum. Benim yapacağım bu. Ama batacağız artık. Orta kesim diye bir şey koymadılar. Tüm zengine. Zengini iki kat daha zengini diyorlar. Gariban zaten devlet besliyor. Orta halli olan bize oluyor arkadaş.
Şu an pazarlığın tam ortasındayız.
Ya pazarlık yapmak da ayıp olur.
Hayır.
La kepaze olmayalım.
Konuşma.
Olmaz. ya.
Tamam Konuşma.
Almamaz.
Aldık.
Ya olmaz ya.
Bir lira daha vermem. Vermem.
Aldık hayırlı.
Ya Metin olmaz.
olsun. Hayırlı olsun.
Ya olmaz ya.
Hayırlı olsun diyeceksin ya.
Ya az daha olmaz.
Yok.
Bir saniye, siz kaç para diyorsunuz satış olarak?
Arkadaşım olur. Bunu on beşe bıraktım. O da üç yüz lira bıraktı. Bu başka mesele.
Ben de üç yüz lira bırak diyorum yani. Başka bir şey istemiyorum ki. Bir pazarlık payı olur.
Pazarlığa devam.
Allah Allah. Olmaz olmaz.
Aldık aldık.
Hayırlı olsun tamam.
Hadi aldık.
Hadi gidiyor.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tamam hadi bu kadar.
Efendim bugün kaç tane kurban sattınız?
He?
Kaç tane kurban sattınız bugün?
Bugün bir tane mal sattık, başka bir şey yok ya.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olasın.
Efendim hayırlı satışlar.
Sağ ol.
Kurban fiyatlarımız ne kadar?
Vallahi alıp satan yok, zayıf yani.
Şu an en ucuzuna kadar en pahalısına kadar elinizdeki hayvanların.
beş liraya var, on beşe var yani.
Bir hayvanın sağlıklı olup olmadığını alıcı nasıl anlayabilir?
Zaten hayvan kendini gösterir zaten. Sağlıklı olduğunu yani.
Şöyle diyeyim, ben hiç anlamıyorum. Bana bir anlatsanız desem nasıl anlatırsınız?
Ya Bir tane yürüttün mü böyle iştahlı yürüyorsa zaten sağlıklıdır.
Bir hayvanı gösterin.
Yürüyemiyorsa hayvan sağlıksızdır ya. Sağlıksız malı da pek vermek yani kurbana, onu bıçağa veriyor yani. Burada sağlıksız malı getirmezler yani buraya.
Peki hayvan pazarında nasıl bir değerlendirme yaparsınız şu an?
Ne gibi yönden ha? Vallahi pek zayıf yani. Yemi karşılamıyor yani. Sattığımız mallar yediğini karşılamıyor yani. Şu an zarar ediyor yani.
Bir hayvanın size maliyeti ne kadar oluyor?
Vallahi sekiz liraya aldığın malı on lira yediriyorsun öyle, o da maliyetini geçiyor yani. Kendinden fazla yiyor mal yani. Hangi malı alırsan al. beş liraya alırsan beş lira yiyor yani. Değeri kadar mal yemiyor yani.
Ulan bir şey bak, kapalı versene lan. Raporu ağızdan çıkar, ağızdan. Mal mal gidiyor gidiyor da para ver, para ver. Ver, ver, ver. Söz ağızdan çıkar. Ver bana.
Efendim, bu hayvanınızın fiyatı ne kadar?
Bu hayvanımızın fiyatı şu an otuz bin lira civarında istiyoruz. İndirim var tabii, pazarlıkla daha aşağıda veriyoruz.
Kaç kilo gelir bu hayvanın?
Şu an canlı kilosu bir ton üzeri. Bir tondan daha fazla da gelir.
Yaş olarak
iki buçuk üç yaşında bu. Aşağı yukarı otuz otuz iki aylık. Kendi evimizin besisi zaten. Yetiştirdik, bakalım kurbana çıkarttık. Kime nasip olacaksa satılacak.
kurban alıcıları hayvan alırken sağlıklı sağlıksız olup olmadığını nasıl anlayabilir?
Ya sağlık sağlıksız gibi bir yürütecek. Zaten kurban olması için bazı şartlar var. Kel, kör, topal. Herhangi bir boynuzunda sağında solunda sıkıntı yoksa zaten hay- hayvanın kurban olmasına herhangi bir engeli yok. Bu, bir de dişi önemli tabii. Yaşı. iki yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Bunu da nasıl anlayabilirler? Zaten hayvanın insanlardaki gibi iki tane e, iri dişi var. Eğer o dişleri yerindeyse zaten kurbana uygundur. Herhangi bir manisi yoktur. Sakatlığı da yoksa zaten hiçbir engeli yok.
Bu hayvanın markası ne olarak?
Bu simentel. Simentel.
Nerenin oluyor? Türkiye'nin, Hollanda'nın?
Ya simentelin e, yer yer değişiyor. Melezleri var falan. E, İngiltere'den gelenler var. Bizim Türkiye'de yetişen yerli ırklar, yerli ırklarım var. Yani eğer orijinali bozulmadıysa genelde İngiltere tarafından gelen bir cinstir yani.
Efendim hayırlı satışlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu kurbanın fiyatı ne kadar?
on beş lira.
Kaç kilo gelir bu?
üç yüz kilo.
Bir hayvanın sağlıklı olup olmadığını nasıl anlayabiliriz bir alıcı olarak?
Bir hayvanın sağlıklı olup olmadığını hayvanın duruşundan, tüyünün parlaklığından, kulak küpelerinin üstünde olmasından, tüyünden hayvanın sağlıklı, besili olduğu belli olur.
Kaç yaşında bu hayvanımız?
Bu hayvanımız daha yeni girdi iki yaşına. İki tane paltası var ağzında. Onu da gösterebiliriz. Şöyle e, kurban olacak hayvanın şöyle alın. Şöyle iki tane paltası olması lazım. Bak şunlar iki yaşına girdiğini gösterir. Böyle iki tane paltası olduğunda iki yaşına girmiş hayvan kurban olur yani bu hayvanımız. Semiz besili bir hayvan.